Merhaba örgü severler, hlltas YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şöyle çok kolayından bir günde örüp bitirebileceğiniz bir battaniye tarifi vereceğim. Battaniyemiz bu görmüş olduğunuz hasır desenli battaniyenin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Bu Alize'nin e, bu aralar çok moda olan hazır ilmekli ipiyle yapılıyor. Çok basit, çok pratik, örgü bilmeyen herkesin, hatta benim çocuklarımın dahi ara ara ördüğü bir ip. Kendilerine bir iki boyunluk yapmıştı çocuklarım bundan. Hatta arkadaşlarına da hediye etmişlerdi. Siz de böyle bir şeyler de kullanabilirsiniz. Hasır deseni de çok beğendiğimiz bir desen. O yüzden bu battaniyemizi hasır olarak başlayacağız. Hasır olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi hasır modeli için kaç ilmek başlamalıyız? Kaç santim olacak? Onunla ilgili şöyle bir ön bilgi verelim. Hasır her bir çarpısı şu şekilde iki ilmekten oluştuğu için çift sayılı bir evet çift sayı ile e, örgümüze başlamamız lazım. Tek sayıları kullanmamamız lazım. Eğer bebek battaniyesi yapmak istiyorsanız, mesela şu an benim elimde, ben henüz tam bir bebek battaniyesi olarak örmedim ama elli ilmekle başlandı bu elimdeki model. Bakın elli ilmek yaklaşık elli sekiz santim civarında, elli yedi santim diyelim buna. elli yedi santim civarında oluyor elli ilmeğiniz. Ona göre belli bir ortalama hesaplayabilirsiniz. Hani şöyle bir doksan santimlik bir battaniye için ortalama seksen beş, pardon çift sayı olması gerekiyor. seksen dört ilmek falan herhalde tamamlayabilir. Tam olarak örmedim ama size örnek bilgi olsun diye bunu veriyorum. Bu dediğim gibi elli, elli ilmekten başlandı ve şu anda elli altı santim. Yani başladığınız ilmek sayısı kadına hemen hemen orantılı, birkaç santim daha uzun oluyor. Evet, bu şekilde bir ön bilgiden sonra şimdi modelin nasıl kurulumunu yapacağız onu anlatmaya çalışayım. İlmekli ipimizi alıyoruz. Dediğim gibi çift sayılarda olması lazım. Ben şöyle örnek olsun diye iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmek başlayabilirim. on iki ilmekten göstereyim, hızlı hızlı olsun. Şimdi on iki ilmeğimizi aldık bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi burada önemli olan çarpılarımızın yönlerini karıştırmamamız. Yani bir, her sırada eğer çarpıları bu şekilde başladıysak o sırayı bu şekilde ilerletmemiz lazım. Yani hepsini sağdaki üstte, soldaki altta olmalı. Yok, eğer böyle başladıysak bu şekilde o sırayı ilerletmemiz lazım. Bir sonraki sırada zaten bunlar yer değiştiriyor.
Yani bir önceki sırada bu sağdaki üstte ise bir sonraki sırada soldaki üste geçiyor hanımlar. Yani bu sıralamaya dikkat ederek ilerletirseniz hatasız olur. Zaten hata olursa model kendini gösterecektir. Hatası kendini gösterecek. Çünkü bakın şuradaki çizgiler, şu çizgimiz bakın bir üstte bir altta. Yani şöyle bir çizgiyi hedef alıp kontrol ederseniz bakın o çizgi bir kere üste çıkmış, bir kere altta kalmış, bir kere üste çıkmış, bir kere altta kalmış. Siz de örgünüzü kurarken sağ sol hangisini çarptım diye kafanız karışmasına gerek yok. Sadece üstte mi altta mı onu dikkat ederek ilerletirseniz şaşırmadan çok güzel yapabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. sekiz, on, on iki ilmeğimi tekrardan aldım. Şimdi şu taraf yumaktan gelen ipimiz ve şu ilk iki tane ilmeği alıyoruz. Şöyle birazcık yaklaştığım için şöyle bir netleştireyim. Evet, ilk iki ilmeğimizi aldık. Şimdi neye, ilk önce neye karar verdik? Böyle yapalım. Mesela sağdaki soldakinin üstüne geçsin ilk sırada. Bakın şimdi burada ilk önce önde bu varken bunları yer değiştirince, yani ilmek örme sırasına göre bu tarafa gidiyorsak eğer, önde ilk önce işlememiz gereken ilmek bu. Bu varken yer değiştirince ne oluyor? İlmek sırası yer değiştiriyor. Yani demek ki ilk önce bunu öreceğiz. Bu üstteki duracak. Alttakini yumaktan gelen ilk ilmeğimizi alıyoruz ve alttakinin içinden geçiriyoruz. Bakın bu üstte duran bu tarafta duruyor. Altta duranın içinden ilk ilmeğimizi geçiriyoruz. Şöyle güzelce ilmeğinizi geçirin. Sonra geldik bu çarp, çarptığımız üstte durana. Onun da içinden sıradaki ilmeği geçirdim. Evet, şimdi iki taneyi yaptık. Geldik bir sonraki ikiliyi alıyoruz. Ne yapmıştık? Sağdakini, sağdakini, soldakinin üstüne almıştık. Yine soldaki alta geçti ve ön sıraya geçti. Ne yapıyoruz? İlk önce sağdakini örüyoruz. Sonra yumaktan gelen sonraki ilmekle de şu üstte duran onu örüyoruz. Şimdi iki tanemizi yaptık. Hemen birkaç tane daha göstereceğim. Şuradaki ilmeklerinizi, yani yumaktan gelen ilmeğe dikkat edin. Atlamadan örmeye çalışın. Geldik sonraki iki, iki taneye. Yine aynı şekilde dediğim gibi sırayı karıştırıp bunu bu tarafa almayın. Her sırada aynı düzende gitmesi lazım. Şimdi ne yapıyorum? Sağdakini soldakinin üstüne atıyorum ve soldaki altta kaldığı için ilk önce onu örüyorum.
Sonra geldim üstte duran, onu da ördüm. Yine aynı şekilde yönlerini değiştirdim. Ördüm. Şimdi bu birinci sırası örgümüzün. Burada model kendini göstermeyecek. Birkaç sıra ördükten sonra modelimiz oturacaktır. Yine ilk bir sonraki ikiliyi aldım. Yönlerini değiştirdim ve ilmeklerimi geçirdim. Son iki tanemiz kaldı. Yine yönlerini değiştiriyorum. Şu bizim yumaktan gelen ipimiz, sıradakini alıyorum. İlk önce altta duranı, sonra üstte duranı geçiriyorum. Şimdi örgümüzün birinci sırasını bu şekilde tamamladık. Şimdi burada bir şey belli olmuyor ama şimdi ikinci, üçüncü sırayı örelim. Şimdi ikinci sıraya geçince bakın şimdi çarpılarımızın düzgün olması için birinci sırada hepsini ördük. İkinci sırada şu en baştakini örmüyoruz. Bunu örmeden atlıyorum. Şimdi şu benim yumaktan gelen ipim. Bu burada dursun. Sonra bunu atladım. Bu en sondaki ilmeğimizi atladım. Sonraki iki taneye bakıyorum. Şimdi az önce çarpılarımızı böyle yapmıştık. Sağdaki soldakinin üstündeydi. Şimdi burada bakıyorum, bakın üstte duran hangisi? Şöyle yaklaştırayım. Üstte duran hangisi? Bakın bu üstte duruyor. Az önce sağdakini üste çıkarmıştık çünkü. Bu da altta duruyor. Bu sırada da tam tersini yapacağız. Altta duranı üste çıkaracağız. Bakın şimdi bu altta duruyor. Bu üstte duruyordu. Normalde yer değiştirdik ikisini. Şimdi ilk önce şu alttakini öreceğiz. İlmekten gelen sıradaki ilmekle şuradaki boş bıraktığımız ilmeği örmüyoruz. Hemen ilk önce altta duran ilmeği ördüm. Sonra üstte duranı ördüm. Geldik bir sonraki ikiliye. Yine bakın şurada bu altta duruyor, soldaki altta duruyor, sağdaki üstte duruyor. Yine yönlerini değiştiriyorum. Bunu alttakini üst tarafa atıyorum. Üsttekini de altta bırakıyorum. Ve ilmekten, yumaktan sıradaki gelen ilmeğimizi içinden geçiriyorum. Daha sonra üsttekini örüyorum. Bu iki taneyi de örmüş olduk. Bir tane daha hemen yapalım. Yine bakın altta duran bu. Şöyle biraz daha yakın göstereyim. Görebiliyorsunuz inşallah alttakini üsttekini. Bakın bu üstte duruyor zaten. Bakın şuradan görünüyor. Şu da altta duruyor. Hemen yönlerini değiştiriyorum. Yani sırayla bir kere altta bir kere üstte diye ilerleyecek sırası.
Hemen bir sonrakine geldim. Yine bakıyorum. Sağdaki üstte duruyor. Onu alta, bunu da üste geçiriyorum. Ve geldik. Sıra sonuna yaklaştık. Bakın şimdi yine aynı işlemi yaptım. Evet, şimdi ikisini ördüm. Bakın burada şimdi bir tane tek ilmeğim kaldı. Şurada bir tane tek örmeden bırakmıştık. O yüzden burada da bir tane tek kaldı. Bu sırada bu sonuncuyu da bir taneyi tek olarak örüp bu sırayı tamamlıyoruz. Bakın çok hafiften kendini gösteriyor. Şimdi geldik üçüncü sıraya. Üçüncü sırada yine bütün ilmeklerimizi öreceğiz. Şimdi bir sırada şu kenar ilmekleri öreceğiz. Bir sırada, sırada örmeyeceğiz. O şekilde ilerleyecek. Şimdi yine şu benim yumaktan gelen ipim. Bu da ilk iki ilmeğim. İlk iki ilmeğime yine bakıyorum. Hangi yöne çarpa, çarpacağımızı bilebilmek için bunu söylüyorum. İlmeğime bakıyorum. Hangisi üstte? Bu üstte duruyor. Bu da zaten tek ördüğümüz için altta sayılır. Bakın şu tarafta altta zaten. Hemen bu üstte duranı ne yapacağım ben? Alta taşıyacağım. Şöyle, demek ki bu şekilde çarpacağım. Hemen çarptık ve ilk ilmeğimizi ördük. Yani yumaktan gelen ilk ilmekle alta aldığımız ilmeği ördük. Sonra üstte tuttuğumuz ilmeği ördük. Şimdi iki tanemiz, iki ilmeğimizi örmüş olduk. Geldik bir sonraki iki ilmeğe. Şu yumaktan gelen ip. Evet, bakalım şimdi hangisi üstte hangisi altta. Zaten kendini gösteriyor. Bakın bu üstte, bu da altta duruyor. O zaman demek ki yer değiştireceğiz. Böyle çarpacağız. Hemen alttakini ilk önce örüyorum. Üsttekini daha sonra örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğe geldim yine. Yine hangisi altta hangisi üstte baktım. Şu altta, alttakini üstte, üsttekini alta taşıyorum. Bu şekilde ilk önce şu tarafta sağda duranı, şimdi sağdan sola gittiğimiz için artık bu sırada ilk önce sağda duranı işliyoruz. Sonra solda duranı işliyoruz. Evet, bir sonraki sıraya geldik. Yine çarpılarımızın yönlerine bakıyorum. Üstte duranı alta, altta duranı üste taşıyorum ve örmeye devam ediyorum.
Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Artık biraz ilerliyorum, hızlanıyorum. Şimdi son iki ilmeğimize geldik. Onu bir daha göstereyim. Şimdi bakın bu altta duruyorsa bunu demek ki kenardaki altta duruyor. Bunu üste taşıyacağız. Demek ki bu şekilde yön değiştireceğiz. Hemen altta duranı ördüm. Sonra üstte duranı ördüm. Evet. Şimdi üçüncü sıramızda tamamladık. Örgümüzün zaten iki sırası var. İki sırada oluşuyor modelimiz. Bir sırada dediğim gibi kenarları örüyoruz. Bir sırada örmüyoruz. Şimdi üçüncü sırada ördük ikisini. Demek dördüncü sırada örmeyeceğiz. Bunu bırakıyorum burada. Sonra geliyorum. Sonraki iki taneye bakıyorum. Yine her zamanki gibi yönlerine bakıyorum. Altta duran bu. Üstte duran da bu. Demek ki bunu üstte, diğerini de alta geçireceğim. Ve ilmekten gelen sıradaki ipi. Genelde hanımlar şurada bir şey söyleyeyim. Genelde burada örerken yaptığımız hatalar şu boş bıraktığımız ilmeği yanlışlıkla burada hemen ilmekten gelen ipmiş gibi örüyoruz ve ilmeğimiz eksilmiş oluyor. Sonra sıramız karışıyor. Buna dikkat ederek örün. Şurada yumaktan gelen ilk ilmeği altta duran ilmekten geçirdim. Sonra üstte duranı. Bu sıramız da bu şekilde ilerleyecek. Sonraki iki taneye bakacağız. Yönlerini değiştireceğiz ve öreceğiz. Bu battaniye hanımlar çok hızlı ilerleyen bir battaniye. O yüzden buna öyle dedim. Bir günde battaniyeni ör, kullan. Yani eğer oturursanız bir günde çabucak örüp bitirirsiniz bunu. Üstelik herkes yapabilir. Dediğim gibi benim çocuklarım dahi arada bir yapıyorlar. Hevesleniyorlar. Ben de tabii onların hevesini kırmıyorum. Evet, şimdi son ilmeğimize geldik. Ve şu da kenarda kalan son ilmeği de tek başına bir tane örüyoruz. Şimdi dördüncü sıramızı da tamamladık. Hanımlar. Hemen bir sıra daha göstereyim. Burada da yine örerek ilerleyeceğiz. Baştaki ilmekleri de öreceğiz. O yüzden hemen ilmeklerin yönünü değiştirdim. Bakın bu üstte kalmıştı en son. Bu üstte, bunu da alta alıyorum ve örüyorum.
Bu şekilde hızlıca birazcık artık. Birkaç tane hızlıca örüyorum. Model kendini gösterecek kadar. Bendeki az önceki verdiğim sayılar bu küçük ilmekli olan ip. Bunu belirttim mi bilmiyorum. Belki unutmuş olabilirim belirtmeyi. Bu küçük olan ip ilmekten yaptım. Bunların bir de büyük ilmeklisi var. Onunla elli ilmek falan başlıyorlar sanırım. Tabii ben o biraz seyrek seyrek durduğu için onu çok sevmiyorum. Ama bu küçük ilmekli güzel duruyor. Yani bir doksan santimlik battaniye için bir seksen dört seksen altı ilmek falan başlamanız gerekir. Evet, bu sırayı da tamamlayalım. Modelimiz kendini gösterdi zaten. Ondan sonra videomuzu bitirebiliriz. Hanımlar, videolarımı beğenip yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer kanalıma abone olur, zil butonuna da basarsanız videolarımdan ilk önce haberdar olursun. Her yeni olursunuz. Her yeni videomda size bildirim gelecektir. Ve kolayca siz de öreceksiniz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi hasır desenimiz bu şekilde oluştu. Bunu mesela şöyle de ölçelim, size bilgi olsun. on iki ilmekle başlayınca bakın kaç santim oluyor. on iki santim oldu bu. Şöyle siz de görün. Evet. on iki ilmekten on iki santim oldu. Yani her ilmek sayısı kadar şeyin uzunluğu hemen hemen birbirine çok yakın gidiyor. Azıcık fark ediyor. O şekilde ilmek sayınızı ayarlayabilirsiniz. Bu bendeki model. Bu ipin ombre desenli olan ipi. Yani koyudan açığa doğru gidiyor. Bu şekilde. Biz bunu farklı bir amaç için ördük. Bir parça daha örüp birleştireceğiz onu daha sonra. Evet. Dediğim gibi kolay ve örmesi de çok zevkli bir model hanımlar. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Örmek isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.